Selam arkadaşlar, ben iPattys. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere dün Roblox tamamen erişime kapatıldı. Peki herkesin merak ettiği Roblox açılacak mı? Açılacak. Veya ne zaman açılacak? Gelin sizlerle beraber bu konuyu birazcık araştıralım ve konuşalım ve size gerekli bilgi vereyim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar dün saat 6 veya 5.30 arasında Roblox tamamen Türkiye'den erişime kapatıldı ve birçok YouTuber bu konu hakkında video çekti. Tüm Roblox YouTuber'ları, tüm Roblox oynayanlar, Roblox içerik üreticileri gördüğünüz gibi herkes isyan çıkarttı. Bunun hakkında videolar çekmeye başladı. Peki arkadaşlar sizin de ve benim de merak ettiğim Roblox açılacak mı? Gelin isterseniz bu konu hakkında size bilgileri vereyim ve birazcık tartışalım. Bazı kişilerin yaptığı sapıklıkları, artı 18 şeyleri hepimize mal edemezsiniz. Bu bizim suçumuz değil, onu yapan kişilerin suçu. Onları kısıtlayabilirsiniz. Onları yapan içerik üreticilerini, onları yapan oyunları, onları yapan kişileri bundan IP ban ve sonsuz olarak kısıtlayabilirsiniz. Fakat böyle bir şey yapanları herkese mal etmeniz tamamen bizim suçumuz gibi gözüküyor. Fakat bizim hiçbir suçumuz yok. Bu Roblox oynayan küçük çocukların ne suçu var? Arkadaşlar şu anda ekrana koyduğum gibi bir tane küçük çocuk zaten gördüğünüz gibi Roblox silindi, Roblox kapandı diye kendini ne hale getirmiş, ağlayıp duruyor. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Roblox bir süre açılmayacak. Evet, açılmayacak. Ve arkadaşlar dünkü videoda size bahsetmiştim. Roblox'un kapanma sebebi Jahrein olduğunu iddia etmiştim. Fakat hem Jahrein hem de ekrana koyduğum gibi çocukların istismarına neden olan cinsel içerikli paylaşımlar yapıldığı için, eşcinselliğe özendirici sanal partilerin düzenlendiği için, pedofilinin oyun içerisinde yaygınlaştırıldığı için, LGBT'nin normalleştirilmeye çalıştığı için ve son olarak da terör örgütü propagandaları açıkça yapıldığı ortaya çıktığı için Roblox'un erişimi engellendiği iddia ediliyor. Tabii ki de bunun sebebi sadece bu değil arkadaşlar. Ülkeler arası savaşlar gibi oyunlar olabilir. Mesela ekrana şu an videosunu koydum zaten. Gördüğünüz gibi bu sebeplerden dolayı Roblox tamamen erişimi engellendi. Ve arkadaşlar geçen yıl yani 2023 yılında Roblox'u 13.000'den fazla kişi Roblox çocuk istismarı hakkında şikayette bulunmuş ve Roblox bunun hiçbirisiyle ilgilenmemiş. Fakat arkadaşlar bizim devletimiz daha yeni bunlardan haberdar oluyor. Adana Su 6. Hakimi zaten dün videoda bahsetmiştim. Daha dün yani o kadar zaman geçmiş, o kadar kişi şikayet ettikten sonra daha neden yeni bakıyorsunuz ki? Herkes düzene oturmuş. Siz sadece o içerik şeylerini yapanlara, o içerik üretenlere, yani o şekilde artı 18 davrananlara ve diğer sizin bulunduğunuz suçları yapanlara bunları tamamen banlayabilirdiniz. Fakat bunların yaptığı şeyleri hepimize mal etmeniz bize çok saçma geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuklar ne hale gelmiş. Kendilerini yırtıyorlar, ağlıyorlar. İçerik üreticileri bile ağlıyor. Biz ne içerik üreteceğiz diye. Biz Roblox şu an açılmasını bekliyoruz. Fakat herkesin bildiği gibi arkadaşlar Roblox bir süre açılmayacak. Evet, biz de açılmasını çok isterdik fakat maalesef açılmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar Adalet Bakanı Yılmaz Tunç çoğu illegal işler ve PKK adı altında anlaşmalar yapıldı gerekçesiyle Discord adlı program 9.08.2024 tarihinde erişime kapatılacaktır.
Arkadaşlar yani bu videoyu bugün attım ve yarın Discord kapatılabilir. <laughs> Gerçekten arkadaşlar sıra Discord'da. Roblox'tan sonra Discord. Bu ülkenin hali ne olacak be? Roblox'a o kadar oyun yapan, o kadar gelir kaynağını sağlayan bir sürü Türk yapımcı vardı. Oyun yapımcısı vardı. Arkadaşlar hiçbir yasak her şeyden önce olamaz. Her şeyin ilk çözümü yasak değildir. Ama bizim devletimize, bizim ülkemize göre her şeyin ilki yasaktır. Fakat hiçbir şeyin başı yasak olamaz arkadaşlar. Uyarı olur, kaldırılma olur, içerik kaldırılma olur. En son çözüm yasak olmalı. Aynı şekilde Instagram'da oldu arkadaşlar. Hemen pat diye kaldırırlar. Ben hiçbir şekilde Roblox'un kapatılmasından yana değilim arkadaşlar. Bunu yapan kişileri banlayabilirdiniz, oyundan kaldırabilirsiniz, engel getirebilirdiniz. Fakat siz tamamen kapatmakta hata yaptınız. Tabii ki de kimse bunu umursamayacak ama arkadaşlar tekrardan dediğim gibi Roblox bir süre açılmayacak. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizlere daha fazla böyle Roblox haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bildirimlerin tümünü açarak da yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bye bye.